Selam beyler, nasılsınız?
OG mi var?
Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Bugün yine Wolf Team'deyiz beyler. Bugün aramıza yeni katılan ve güvenimi kazanıp da bir dakika. Güvenimi kazanıp da moderatörüm olma hakkına sahip olan Baki kardeşimize hoş geldin diyoruz. Discord'umuzda bugün. Hoş geldin Baki. Aileye hoş geldin.
Hoş gördük. Herkese selam.
Evet beyler, bugün yanımızda Mert kardeşimiz var. Herkesin tanıdığı Vortex Mert Discord'umuzda şu an konuğum olmayı kabul ettiler. Güzel bir Discord sohbetli bir VS atmayı kabul ettiler. Sağ olsunlar, kırmadılar beni. Beyler, anlatmam gereken konular biraz uzun, biraz kritik. Başlayayım. İlk önce tekrardan hoş geldiniz beyler.
Hoş gördük. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hoş bulduk.
OG karakteri yakıyor.
Purple var abiniz olsun. 2 günlük kaldı.
Nereden çıkardın? Nitro'dan mı?
Ha ya ben bunu
Nitro diyor ya, aynen.
mavi nitrodan çıktı. Ben bunu 100 milyon KP verdim almak için.
Ya onu Nitro'yu var ya.
Mavi duruyor öyle.
Nitro'yu ben 50 tane açtım gene çıkmadı.
Oğlum yavaş olun lan, oyun bitecek. Vay anasını ya.
Bu el bizde ya.
Kesecektim.
Evet beyler, aramıza Baki kardeşimiz yeni katıldı. Moderatörüm kendisi artık benim seviyemde. Yani bana gösterdiğiniz saygıyı Baki'ye de göstermek zorundasınız.
Sana bak elimde ne var.
Tabi bir diğer moderatörüm, yardımcımsa Mert kardeşimiz. Yani şu an Discord'umda konuğum olan...
Deprem oluyor, deprem oluyor, deprem oluyor, boş verin. Deprem oluyor şu an.
Ne depremi lan?
Nasıl?
Sallanıyor.
Hadi lan.
Vallahi bizim ev şu an sallanıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum şakası olmaz bunun ha.
Şaka değil vallahi sallandı benim koltuk şu an.
Devam ediyoruz beyler. Mert cidden deprem mi oluyor şu an? Ben bir şey hissetmiyorum şu an ya.
Hayır hani şey vardı ya, etkisi alan yerler vardı ya, neydi o? Bize göster.
Abi çok kötü ya.
Şu an sallandı demin.
Buraya ulaşabilir mi? Saçma olur ya.
Bizim burada da olduydu da bir 4-5 ay önce.
Bizim şimdi oldu.
Allah'a şükür bizde birkaç senedir olduğu yok ya.
Gözümün önünde bir baktım masa sallanıyor böyle.
Vay anasını ya.
Ulan dedim bu benim gücümle sallanmaz o. Ben sallan kırarım ben bu masayı.
Şimdi ne olur biliyor musun? Yorumlarda sallama yazanlar olur. Uyduruyor diyenler olur yorumlarda.
Ben vallahi inandırmaya çalışmam. Ben sallan dedim, deprem oldu zaten.
Bana da bırakın lan.
Çıktı.
Çıkıyorlar lan. Çıkmayın ya.
Şimdi tıfıl ya, biz OG karakterini görünce çıkıyorlar.
Aynen.
Keşke takmasaydım.
Aynen. Ama
Bak elimde
Ya
OG karakteri.
ne var?
fark etmez ya.
Bak elimde ne var?
Oğlum o saygısızlık olur lan.
Ben var ya. Ben bir tane odada
Onu çekme.
Ha tamam, çek çıkardım. Süper Ulkan OG karakteri ne oğlum diyor.
bir tane tek tek
O bir de kask var diyor. Öldürdü.
Abi hologram bombasını ateş ediyormuşum ya. Öldük ya. Abi kastı ya. Neyse.
Adamda kas mı var?
Bende de var kask ya. Neyse beyler. Konudan sapmayalım. Abonelerimizin sayısı gittikçe artıyor. Baki kardeşimiz yeni bir abonemiz. Abonelere yeni bir isim ekledik, Baki. Kendisi güvenilir bir arkadaş. Yani biliyorsunuz başıma gelenleri. Güvendiğimiz insanlar tarafından ihanete uğradık. Bunlar genelde benim moderatörlerim, yardımcılarımdı. Tabii bunun etkileri kolay kolay geçmiyor.
Ya şu an var ya mermiye ben
Yapılacak bir şey yok. Kafa atıyorsun.
mermiye kafa attım ben direkt.
Ben bu kadar güzel oynuyor muydum lan? Allah Allah.
Bana adam bırakmıyorsunuz ki.
Kafayı diyor, kafayı diyor, kafayı diyor bana.
Ben de altta <laughs> yazılar kapalı.
Ben de açık kafayı öperim ha diyor. Dur dur dur.
Altta küfür edenler oluyor filan. O yüzden videoya yansımasın diye kapatıyorum.
Evet. Bak kafayı 10 kere sıkıyorum ölmüyor diyor. Oğlum biz buna boşu boşuna OG karakteri demiyoruz.
Olması gereken şey zaten o. Abi hologram
Adam
Korktum lan.
bombasına
o kadar mermi boşalttım ona ya.
Ben de taradım ona. Otomatik şarjör çok işe yarıyor ha. Alın bence 20 milyon KP.
yani beyler ihanete birçok kez uğradık. Devamı gelmemesi umuduyla. Abi öldüm ya.
Abi ama çalıyorsunuz killeri ya. Ben o kadar sıktım adamları, geldi çaldı.
Sıkıntı yok. Temizledik.
30 tane ne kadar. Hepsinde de kask vardı ya.
Ya bu kadar olur.
Evet beyler.
Eda ne sandın?
Ben slot yapmayı unuttuydum ya.
Valla bir Vulkan çekiyorum, hadi bismillah.
Abi yapma bak. İnsanla çekme onu.
Tamam tamam. Öbüre bir cehennem modu atalım mı ya?
Olur ama onu belki de video kayıt altına alamam. Uzun sürer. Abi 90 canımı koydu ya şerefsiz.
Bekle. Oha 40 can.
Bomba attı.
Senin o iki maç bana hiçbir şey yaramaz aslan. Abi bu AFK lan herhalde.
Adam şeyde
Dur, bıçak atacağım. Bana bırak, bana bırak.
Değilmiş, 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 koş, koş, koş.
lan
O tabancaya da ölmezsin ya.
kule altı gelin.
O tabancaya da ölmezsin.
Ya inan sorma ya.
Arkadan vur.
<laughs> Ya abi tabanca atacağım derken var ya.
Ya onu da çaldı ya, onu da çaldı.
Bombama gitti lan. <laughs> Bombama gitti.
Onu da çaldı.
<laughs>
Ben var ya Adrian'a acayip gıcık oldum, bak şimdi onu ne yapacağım.
Aynen, ben de takıntı yaptım.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Ben slot yapmayı unuttuydum burada, dur ben slot yapayım.
Slot yapmayı unuttum diyorum da alsana şu silahları.
Dur dur burada yapıyorum işte. Tamam.
Allah Allah Allah, Reaper'la çabuk.
Slot tamam benim.
Devam devam devam.
Reaper'la para.
Abi.
Allah.
Ya şu bombaya bak ya, hep yanıltıyor bizi.
Abi ya kulede ya. Kendi kulesinde.
Kulede mi?
Abi ölmeyi düşünmüyor adam herhalde. İkiniz de tarıyorsunuz bir de.
Ne? Oha nerede bu?
Lan reslemeyi düşünmüyor musun
Arka bizim kuledeymiş.
Nerede?
bizi? Restlesene bizi, uyandırsana.
Adam hayır. Adam bizim takımın şeyindeymiş. Kulesinde, bizim kulede. Ben diyorum nereden tarıyor bu? Adamı bak ben bunu çekeceğim artık ha yeter.
Dur, ona bir ayar çekeceğim.
Bak ben buna ne çektim.
Sen bilirsin, sen bilirsin.
Ha ben
Vape mi
Adamlar
başladım şimdi.
çekiyor?
söverse ben karışmam.
İstiyor musun Viper Vulcan yeni çıkanlardan?
Abi rütbeme yakışmaz o.
Aynen.
<laughs> Benim rütbeme yakışmaz.
Tamam tamam ya çıkardım. Abi neyle tarıyor bu ya?
Vay anasını ya.
Abi bak şu hologram bombası çok ayar oldum ben.
Ona ben sürekli kanıyorum.
Onu da çaldı yeter.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Nerede?
AFK var herhalde, AFK var herhalde bu çatı.
Daha demin de AFK dedin. Adam tabancayla öldü. O tabancaya da ölmezsin ya.
AFK değil.
O tabancaya da ölmezsin ya.
Adam kendi base'inin oradan bir tane küçük bir yer var ya, oraya pusmuş.
Dur.
Bak o ha orada sıktığın yerde. Heh. İyi.
Oha nerede adam? Ben görmedim adamı.
Abi kendime red attım ya.
Ne?
Bak kendi şu an kendi bahsesinin senin oradan gelecek ha, oraya gelecek herhalde. Ha sıkıyor. Hadi alırsın. Oo.
Helal.
Şşş, sakin.
Can abi kaçtı.
<laughs> Yapıyoruz bir şeyler ya.
9'a 0 benim ha birinci.
Beyler bu arada bazı Wolf Team videolarımda bir dakika silah atmam gerekiyor değil mi size?
Aha.
Yok gerek.
Bana gerek yok ya.
Biz hallediyoruz orada kendi aramızda.
Tamam. <laughs> Tamamdır, siz bilirsiniz. Bazı Wolf Team videolarımda E-Pin kodları koyacağım. Joy Para E-Pin kodları. Bu 100 liralık olabilir. 500 liralık olabilir.
Base base. Base de.
1000 liralık olabilir. Artık hızlı olan kazanır. Kodu ilk kapacak olan alır. Abi site attırmıyorsunuz ya.
Alma be kardeşim. Onu da çaldı, yeter yeter.
Güzel kastı.
Bu videoda da olacak yani JP kodu.
Yeter.
Videonun herhangi bir dakikasında olabilir yani JP kodu. Dikkatli izleyin. Hızlı olan kazanır.
Ben de o zaman.
<laughs>
Bir elde şey atar mıyız ya?
Size kalır mı bilmiyorum. Video uzun sürmezse atarız ya.
Atalım.
Ya uzun sürmez, biter hemen <laughs> şimdi birazdan.
Burada kurt mu atacağız?
Yo ondan demiyorum. 10 dakikalık videoyu ben 8 saatte atıyorum da ondan diyorum.
Bahçesinde bahçede kalıyorlar, haberiniz olsun.
Bir kişi var oğlum, kalıyorlar ne?
Temiz.
Ya bak yine kandık ya.
Bahse de değil. Ne bu?
Abi dediğin şey...
Kule. Kule dedi.
Yat aşağı.
Allah'ım ya Rabbim, çalmayın artık.
Ne çalması oğlum, adam beni öldürüyordu ya.
Bu ne ya?
Çalıyor diyor ya.
Adama kafa kafa sıkıyor.
Ya git işine ya. <laughs> Hak bileğimizle alıyoruz.
Kardeş sniper. O gene kask ne birader, ben de takıp geleyim mi ya diyor. Tak gel tak.
Alttan mı yazıyor?
Evet dıt.
Geri zekalılar ya.
Evet takıp geleyim mi?
Bunu daha çözemediler herhalde.
Tak diyorum ben de.
Bu oyunun pay to win, para oyunu olduğunu çözemediler herhalde.
Serbest. Kulede yok şimdi. Bak şimdi izle. Amadık mı?
Helal. Helal. Onu bana bırak.
Allah'ım yarabbim.
Onu bana bırak.
Tek kaldı.
Ya bıç atacağım ona, bıç atacağım.
Adam şeydi.
Bıç atacağım.
Dur redle redle.
Hayır.
Red'e oturur o. Hadi be.
Ya Allah'ım. Bana bırakın oğlum şunu bir. Yargıda atıyor bizimkileri.
Can, onun canı yoktu zaten.
Abi tabi tabi.
Neyse ben basıyorum abi.
Bak bu sefer de ne çektim?
Vapur.
Dil olmadı.
O mavi vapur bir şey yok ya. Farkı yok bence herhalde.
Zaten eşit güçleri diğerleriyle.
Pepper Vulcan'ın şekli güzel bana göre. Bana şeyle şey güzel.
Hop.
Abi bu Vulkan çok güzeldi ya.
Evet beyler, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beyler eşlik ettiğiniz için teşekkürler.
Görüşürüz. Önemli değil.
Evet beyler, devam ediyoruz. Az önceki video kısa sürdüğü için devam edelim dedik. Yine aynı ekip. Vortex Mert ve Baki moderatörlerim.
Tutuldu ya lan bu. Tutuldu ya lan bu.
Aynı ekiple devam ediyoruz. Abi adam çok şey yapmayın da çıkmasın.
Adamlar odadan çıkıyor.
Çok zorlamayın.
Şey diyor, video S hangi kanal diyor.
Aynen biraz ya.
Ben Prophet yazayım.
Yazın yazın. Ben onların yazılarını göremiyorum ya.
Sızdırıyordu lan GM Prophet.
Kapalı bende yazılar.
Ya aa çıktı ya lan.
Vay anasını ya. Devam edeceğiz beyler, bir dakika.
OG takmıyor. OG takmıyor herhalde.
Ha tamam ha.
Ha geldi.
Şey yapmaya gerek kalmadı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, devam ya. Çıkar video.
Artı 4 master ya karakter uçuyor mübarek.
Aynen. Evet beyler. Yeni Baki kardeşimiz yeni moderatörümüz.
O ateş çektim anlıyor kaç.
Bunu zaten az önce de söylemiştim. Hop hop. O benim. Ah boşa patladık iyi mi? Yanlışlıkla patladım bu arada.
Adam patlattım kaç.
Herkes çok güzel gene.
Adamları kaçırtmayın.
Aa Viper çekti. Viper çekti.
Ne yapmasını bekliyordun başka? Ne yapmak? Abi ne yapıyorsunuz? Almayın şu karargahları ya.
Benim o. Hadi, hadi oğlum bir tane vurayım. Hadi hadi. Vuramadık.
Ne oldu, vuramadın? <laughs>
Aldım. Oğlum yandı bunu ben sizi aç. Zeki Baba devrede.
Artık Discord sunucumuzdaki
Zeki Baba devrede.
kuralsızlıklara, kural ihlallerine Baki de karışacak. Baki de ayarlamalar yapacak.
Zeki Baba devrede. Allah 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 Allah. Koruyun lan beni.
Küfür eden mi oldu? Saygısızlık eden mi oldu? Kuralları çiğneyen biri mi oldu? Abi hemen Baki bakacak, yapıştıracak engeli, yapıştıracak sınırsız banı. Yani tek başımıza uğraşınca zorlu oluyor yani.
OG ile mi öldün lan?
Ya sonunda kill aldık ya. Hah. Bana bırakmıyor ki yamyam tim.
Ama aa. Direkt KZ'ciyiz ha.
O da benim, o da benim.
Çekil lan patlatamadım dur. Aha. Hakkını ne aldım? <laughs>
<laughs>
Öleceğim, öleceğim.
Babaları geliyor, bekleyin. Bekleyin, babaları geliyor. Babaları geliyor. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
O gardiyan ne lan?
Allah Allah.
Tabi OG ile bir sürü şey yapıyor. Kill kasıyor adam.
Ya abi bize de bırak. Zahmet olacak. O ne lan? Oğlum sen burada ne işin var? Çakal ya. Abi karargah almayı bırakın.
Yalnız adam biraz adamlar bahseden salın da bu tarafa gelsin.
Allah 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 Allah. Zaten ben hep ölüyorum ki. Oha 25 kilo oldu lan. Allah Allah şey. Ah bak bende de var. Mutlusun.
Bir kille şeref kili almışım herhalde.
<laughs>
<laughs> Ya Allah'ım.
Ben vallahi bütün kitleri ben aldım.
İkimizde de OG var, sende yok mu?
Var da takmadı.
Karım ben.
Abi öldüm ya. Şaka gibi.
Oh be. Killeri çal. Killeri çal şöyle. Oh mis mis.
Ben şuradan hemen vın.
Beyler az önce de söyledim.
Ben kaçtım.
Bu videomuzun herhangi bir dakikasında JP kodu saklı olacak.
Oo, çok güzel bir tane kill aldım. Acayip güzel.
JP kodunun kaç lira olacağını o dakikada öğreneceksiniz.
Aa bakın ben aldım. İnşallah ölür. Ölüyor hadi lan ölüyor ya.
Oğlum niye beddua ediyorsun? Bedduaya bak ya.
Killeri çalacağım.
Öldüm. Öleceğim. Ölmedim.
Kesinlikle. Allah Allah tak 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 tak. Tak tak. Tak.
Bize de bırak. Bize de bırak. Ya Allah'ım.
Aldım oğlum. İki kurdu aldım. Babayı aldım. Kaçın benden. Allah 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 Allah.
Ha bu arada açıklama kısmında Discord'umuzda hala olmayan arkadaşlar varsa Discord'umuz açıklamada olacak. Gelirseniz seviniriz. Yani hala Discord'da olmayanlar yani cidden anlamadığım insan tipleri yani. Tüm oyuncular bizim Discord'umuzda toplandı beyler, yani kaçırmayın bu ortamı.
Yardım yardım yardım. Ha, beni görmüyorlar.
Her türlü oyunları oynuyoruz.
Adamlar bana saldırıyor direkt ya.
Abi beni görmüyorlar ha. Kaç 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 32 can.
Abi dur.
Bak gözü beni kesti ya, direkt uçuyorlar bana.
Abi o ne? Senin ne işin var burada?
Allah
Sonradan gördüm ya.
Lan.
Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. E'ye bastım oğlum.
Abi base'den çıkartmıyoruz adamları ya.
Allah Allah Allah.
Adamlar bildiğin base'e hapsettik.
Geldim oğlum geldim. Artık buzlu kurdu aldım oğlum kaçın. Allah Allah. Yeni takla. Ha.
Abi.
Ortu. Ortu.
Ey Allah'ım ya.
Ortu. Arpu.
Yalnız ben taklayı tek atıyorum. Tek taklaya bir tane kill.
Oy tak.
Aha.
Bir de şuna.
Aha.
Tamam onu da çaldım. Bir de şuna tamam.
Ben vallahi hepsini çaldım kaçak.
<laughs> Çaldın. <laughs> Ey Allah'ım ya.
Hadi hadi hadi.
Tak tak. Can abi arkandayım ha. Ben helal et.
Görüyorum görüyorum. Nerede olman
Ben de OG'yim şu
B'ye bas.
gerekiyordu başka?
an.
Oğlum B'ye bastım, gelin lan buraya. Allah Allah.
Abi dur, koşmuyor.
F basıyorum yine yetişemiyorum adamı.
Hop. Hop. Ne yapıyorsun burada? Çakal.
Alamıyorum. Ben çalayım şöyle 3-5 bir şeyler. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Allah.
Ne oldu lan? <laughs> Yedin mi?
Bizi gören pişman olur.
Yedin mi lan tu?
Dediğim anda kaç.
Sen bir git.
Kim diye aklımıza alır sizi?
Gel gel.
Neredesiniz? Aldım oğlum babayı.
Abi oda birinciliğini kaptırmamam lazım.
Neredesiniz? Puh, puh, puh. Allah fena. Allah. Ana. Oyun dondu lan.
Vallahi benimki de drop giriyor sürekli. Kasıyor. Umarım videoya yansımaz ya.
Ben doğacağıma bir baktım. 5-10 saniye sonra doğdu oyun.
Dur onu bir çalayım senden.
Hadi basın. Ya ben bir çalamadım. Killer çalıyorlar, ayıp ama.
Ben onlara
Ayıp ulan.
Abi bu oyun benim birinciliğimle bitecek. Oğlum ne oluyor?
Killer benim lan.
Abi ne oldu?
Benim oğlum bu killer. Bu killer aha ha. Koş koş koş.
Abi az önce ne oldu lan?
Beleş gir. Beleş gir. Beleş gir.
iki tane OG'nin arada yine kill alıyorum.
Beleş gir.
Hadi bakalım.
Abi nasıl bir internet kopmasıdır o ya?
Allah. Aha. Aha. Can abi geçtim. Can abi geçtim. Öldüm lan.
Oğlum sen kimsin beni geçeceksin? Sen kimsin?
Diyorsun. Diyorsun.
<laughs>
Geçersem ne vereceksin? Geçersem ne vereceksin?
Hiçbir şey vermeyeceğim oğlum, ne bekliyorsun? Ay Allah'ım ya.
Uf ne güzel
Öldüm.
Ya.
vurdum.
Ya yarısı çalıyoruz ama ayıptır, günahtır ya.
Beni arada koruyun, adamlar direkt bana saldırıyor.
<laughs> Onu fark ettik ya. Sen böyle.
Allah ben ölüyorum, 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 ölüyorum. Tamam. Ya aramızda 5 kill var ya. Geçeceğim ben seni, ayar oldum.
15 cana 9 bomba gidiyor. 10'lu combo oldu aynı.
58 kill. Hop.
Şundan da 11.
Abi bana koymuyorsunuz ki.
Bakın Can abi atılıyor. Bir bakın Can abi atılıyordu lan.
Niye atılayım?
Çek.
O atma oylamanız yoksa niye atılayım yani? Abi bir zahmet bana da bırakın adam ya. 60'ta kaldım.
Oo küfür etme lan. Küfür ediyor. Çok fena abo.
Kim?
Hani var ya neydi o?
Alttan mı?
Alttan küfürler sayıyor abo.
Ya yazarsa yazsın, kapalı bende görükmüyor, merak etmeyin ya.
63.
Ya 3 kill var. 3 kill var. 3000 like atın le diyor. Puh.
<laughs>
Abi ya çalıyor ya.
Çalmıyorum. Alın teri.
<laughs> Alın teri. Oha.
Üf.
<laughs> Çüş. Abi ben hissettim acısını ya. Ben hissettim bildiğin acısını. O nasıl koydu?
Abi çek.
Sen ne yapıyorsun burada?
Onun acısını şimdi alacağım. Kim vurdu lan bana?
Yemedim.
Kim burada
Of.
Tolga mı?
gitti adam?
<laughs> Oo,
Can abi yemedi.
Abi kabul et, adam iyi koydu.
<laughs> bana diyene bak.
Çok iyi koydu.
Adam 66 66'ya 11 gidiyor ya la. Yazık. Adesi çöp oldu.
<laughs>
Aa, bana saldırıyorlar. Ayıp ya. Kafama kafama sıkıyorlar ha.
Hadi hadi hadi. Sıkacaklar tabii, ne bekliyorsun?
Onu çalacağım. Onu çalacağım. Çalamadım. Aha çaldım. Aha, çaldım. Aha onu da çaldım.
Ya ayıp ya.
Evet. O da ya 4 puan 4 puan.
Abi aramızda fazla bir şey yok ya ama geçemeyeceksin beni.
Oha. Ben bu ceviz kente şimdi yazmayayım şimdi, ayıp olur. Benim ulan.
Ya boş ver, yazma, ne yazarsa yazsın, boş ver. Aha adam uçtu. Adam ışınlanmayı buldu ya.
Öbürküler nerede? Ha, burada birisi. Hop aldım şöyle. Ben fiş çektim ha demin, çaktırma. Bundan direkt ışınlandım oraya. Ona yine atıyorum. Arkadaşlar Fuat Baba doping. Adımı ben değiştireceğim.
Baki hiç sesin çıkmıyor, konuş ya.
Fuat Baba yazacağım bakalım.
Moderatör dediğin sessiz mi olur ya? Baki oyundan düşmedin değil mi lan?
Aha aynı killerimiz. Aynı killerimiz.
Yok kanka lan.
Hayır.
Şu an var ya.
Hayır. Aha birinciyim.
Ben şu an sizi izliyorum.
Birinciyim.
Yok böyle bir şey ya. Böyle bir cenk yok yani.
Birinciyim.
Şunlara baksana.
Abi
Birinciyim.
<laughs>
Vermem sana kill. Vur aslanım. Aslanım. Ninja aslanım benim.
Hop şuraya.
Ha hala odanın birincisi benim.
Şu şey var ya. Sniper kullanan adam bana salın bir. Ondan ben bir intikam alayım. Çok pis. Gıcık oldum ben yani.
Çalıyor bir de. Çalıyor bir de.
yani çalacağım.
Çalıyor.
Hakkımla alıyorum.
Ya.
Bileğimle alıyorum.
Çekilin. Böyle ben bir çalayım.
Alo odanın birincisi benim.
O uzun sürmeyecek.
Diyorsun.
O çok sabit bekledim ya.
Oh be. Oh be. Git beleş git.
Beleşki.
O T Club var ya, T Club.
Oh be.
Bir şey olmaz ya.
Abi ya.
T Club ben geldim.
Üf.
Lan, lan geçecek.
T Club'dan acımı aldım tamam.
Geçecek. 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 Şöyle al. Şöyle al. Şöyle al. Şöyle al. Şöyle al.
Ben şuradan bir kuş inişi yapayım. Oo.
Ama çaldım, onu da çaldım. Evet.
Şuradan balıklama dalacağım. Bak şimdi. Balıklama dalmayı biliyor musun sen? Tambay.
Biliyorum.
Bak sana göstereyim.
Abi.
Bak şimdi.
Abi.
Evet.
Gördün mü? Bak ya.
Bir buçuk saniye,
Şurada
Ne güzel balık vuracağım yani.
1,5 dakika var. Oğlum sana yar eder miyim lan o adamları? Ha.
bak gidiyor adamlar.
Ha.
Lan.
Abi.
Harbi siz ne yaptınız öyle 100 kill lan?
Koş koş, F'ye bas, F'ye bas, F'ye bas, F'ye bas.
Bunlara 100 kill.
Geldim, geldim, geldim aslanlarım ölmeyin.
<laughs> Abi kafa yiyeceğim ya.
Aa, dayanın, dayanın.
<laughs> Adamlar sırf bana oynuyor ya.
Dayanın. Dayanın, dayanın aslanlarım.
Ya Allah'ım ya. Neyse ya.
Ne oldu? Ne oldu?
O da birinciliği gitti.
Şöyle bir çal. Şöyle bir daha çal. Şöyle de bir daha çal.
Bu saatten sonra yakalayamam. Ben de sağ ol.
Lan yanlışlıkla. Ben abi görüyorum, beni tutturuyorsun ha orada öldürmek için.
<laughs> Alakası yok. İstersen videoyu izle.
Yalan.
Hiç alakası yok.
İzleyeceğim, dur. Dur dur izleyeceğim.
Abi öleceğim ya. Sen nereye?
Ver inşallah. Evet. Aha, o da birinciler de bende. Aha.
Son 5 saniye.
O da birincisi benim gençler, haberiniz olsun. Benim. Benim o da birincisi. <laughs> Evet. Evet. Abiniz.
Ne zaman ölecek?
Abi ya 116 kilde kalmışım ya. Neyse. Evet beyler. GP kodumuz şu anda ekranda gördüğünüz gibi. Alta bir yere koyarım beyler. Hızlı olan kazanır. Valorant'la bitireyim dedim. Güzel bir oyundu. Discord moderatörlerime çok teşekkürler. Tekrardan Baki kardeşimiz hoş geldi. Sefalar getirdi. Büyük işler başaracağımıza, başarabileceğimize inanıyorum beyler. Cidden.
Çok iyi yerlere geleceğiz Allah'ın izniyle. Bakalım, hakkımızda iftira atmaya devam eden bazı kesimler var. Onlar bir şey demiyorum. Onlara prim vermek istemiyorum artık. Onların hakkında konuştukça onlara prim vermiş oluyorum. Neyse beyler, çok uzatmayayım. E-pin kodu 100 liralık e-pin kodu şu an ekranda. Hızlı olan kazanır. Her zaman beni destekleyen, bana sevgi gösteren, saygı gösteren arkadaşlara çok teşekkürler. Bir hata oluşmuş. Neyse beyler, e-pin kodunu hızlı olan kapar. Bol şans.